Dosyalarınızı getirdim.
Teşekkür ederim.
Efendim, sizin sağlığınız nasıl oldu acaba?
Daha iyi. Sakshi neden kendi gelmedi?
Onu göndermesini ben istedim. Dün çok iyi bir iş çıkardın canım. Ama benim sana teşekkür etme fırsatım olmadı. Al bakalım.
Teşekkür ederim ama ben bunu alamam.
Thapki canım. İnsanın onurlu olması iyi bir şeydir. Ama büyüklerinin hediyelerine itiraz etmemelisin.
Ya da bir annenin hayır duasına. Masandaki bibloların yanına onu da ekleyebilirsin.
Demek inançlı birisin. Bu çok iyi bir şey. Al, hadi bakalım.
Teşekkür ederim efendim.
Ah! Görüyor musun? Biz gece gündüz çalışalım ama şu halimize bak. Yengem bana ne yaptı? Gitti o güzelim akıllı telefonumu elimden aldı. Onun yerine de bu işe yaramaz şeyi bana verdi.
Ve şimdi gitmiş o kekeme kıza gümüş biblosunu veriyor. Halbuki yengem kekemelerden nefret eder. Bunu hepimiz biliyoruz.
Thapki, benim işim biraz zaman alacak. Otur istersen.
Evet canım benim. Kendini evinde gibi hissedebilirsin. Aa, işinize devam edin, ben dönerim. Hı? Yine mi?
Olamaz.
Sana kaç defa söylemem gerek. Takılan şeylerden nefret ederim ben. Tek seferde hiçbir şey anlamıyor musunuz siz?
Özür dilerim yenge. Ben sana yeni bir CD alırım. Sen hiç merak etme. Ve bu sefer açıp kontrol ederim. Bir daha böyle sekmez.
Bunu alırken de etmedin mi?
Ettim aslında.
Kes bu saçmalığı. Ben bu CD'yi istemiyorum. Telefonumla yap. Neydi hani şu sizin müzik dinlemek için yaptığınız şey?
Download mu diyorsun?
Ha, bana ondan yap işte.
Tabii yenge, ben hallederim.
Siz.
Efendim, bana da söyleyebilirdiniz. Siz oturun.
Teşekkürler. Ayrıca dün yaptıkların için de sana bir teşekkür borçluyum. Beni Ghanshyam'ların adamlarından kurtarmayı başardın. Bunun için de teşekkürler. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
Benim de suçum var aslında. Ben kekemeliğim yüzünden size zamanında seslenemedim ve kazaya engel olamadığım için yaralandınız.
Ama kekemeliğin seni durduramadı işte. Bunun farkında değil misin? Bir saniye bile tereddüt etmeden arkamdan koştun. Şimdi niye kendini suçluyorsun? Biraz su iç.
Bu susamaktan değil, açlıktan. Ben acıktığım zaman beni hep hıçkırık tutar. Bu yüzden. Efendim, gülümsemek size çok yakışıyor. Bence daha sık gülümsemelisiniz.
Hıçkırdığına göre acıkmış olmalısın. Hadi bir şeyler ye.
Efendim, ben evden aceleyle çıktım. Yemek getirmeyi unutmuşum.
Burası da bir ev. Sana bir şeyler buluruz.
Efendim, siz işinize devam edin, ben hallederim.
Peki. Anneme ya da mutfakta birine sor. Yardımcı olurlar. Hı?